Selamun aleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün Yakup kardeşimle beraber video çekiyoruz. Nasılsın abi, iyi misin demiş. Mikrofon yok. Hamdolsun. Sen? Ya Yakup. Üçüncü seviye kaskı var. Bota bak lan. Solumda. Bot.
Can we come closer now? Like cats do meow, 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Live the dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow, meow, meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be the ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're
Arada bize de ekmek çıkar gibi geliyor. Tabii bu
Watch out.
adamı görebilirsek göremezsek sıkıntılı. Oğlum geldiğimiz yerden bir de ateş ediyorlar ya.
Watch out. Watch out.
Alana girmemiz lazım Yakup. Hiçbir şey alamıyorum. Çünkü Mişen çok sıkıntı yapacak bize arkadaşlar. Aynı geldiğimiz yerden. Buradan bize bir tane ekmek çıktı.
Watch out.
Ya bu Mişen'i sevmiyorum ya. Adamlar evin içine pusuyor. Vuruyor vuruyor kaldırıyor. Vuruyor vuruyor kaldırıyor. Buradan da bir sıkan vardı.
Someone has been here. Watch out.
Buradan sıkmak mesele değil de adamı göremiyoruz ki.
İşte dediğim bu olay. Şimdi adamını kaldıracak. Tekrar bir daha. Bir daha bayılsan bir daha. O yüzden pusuyor, evet, çıkıyor. Bir birini kaldırıyor, bir birini. Yani bizim düşürdüğümüz boşa gidiyor bir nevi. Oo, abi abi. Yapma be, arkalanmamız çok kötü oldu. Gel gel. Bomba atacak o zaten.
Watch out!
MK'sı var. Alamadı herhalde.
Watch out!
İki kişiymiş. Çok pis arkalandık işte. Benim korktuğum buydu.